Kıymetli kamu çalışanları, emeklilerimiz ve mücadele arkadaşlarımız. 8. dönem kamu toplu sözleşme görüşmeleri 28 Temmuz'da başladı. 19 Ağustos'ta sona erecek. Masada hükümet adına kamu işveren heyeti, çalışanlar adına ise 3 konfederasyon bulunuyor. Ve dün hükümet ilk teklifini açıkladı. 2026 yılı için %10 artı 6, 2027 yılı için %4 artı 4. 2 yılın toplamı %24. Bu oran yetkili sendikanın talebinin 6'da 1'i seviyesinde. Geçmiş kayıpları telafi etmeyen, geleceğe güven vermeyen bu oran milyonlarca memur ve emeklinin alın terini yok saymaktadır. Bu teklif mutfakta, pazarda, kirada ve faturada kendini gösteren ekonomik gerçeği yok saymaktadır. Biz biliyoruz ki TÜİK'in süslenmiş rakamların üzerinde bir hayat pahalılığı var. Her gün çarşıda, pazarda, mutfakta yaşanan zam fırtınası memurun cebindeki parayı eritiyor. Bu tablo ortadayken hem de 2 yıllığına %24'lük artış önermek memur emekli susar, biz ne verirsek razı olur demektir. Burada hükümete açıkça sesleniyoruz. Gerçek enflasyonu görmezden gelen bu teklifi kabul edilemez. Refah payı, refah taban aylık artışı, geçmiş kayıpların telafisi olmadan masaya konulan her rakam emeğe ihanettir. Ama biz yalnızca hükümete değil, masada oturan sendikalara da sesleniyoruz. Toplu sözleşme maziniz ortada. Yıllardır attığınız imzalarla memuru ve emekliyi sefalete mahkum ettiniz. Eylem diye kamuoyuna sunduğunuz şeyler göstermelik basın açıklamaları ve birkaç saatlik protestolar oldu. Bu sendikacılık değil, iktidarın memuru oyalama mekanizmasıdır. Herkes bilsin ki artık bu tiyatroya izin vermeyeceğiz. Tüm sendikalar bir araya gelmeli, tarihin en büyük memur eylemi yapılmalıdır. Bu masa tek bir sendikanın değil, milyonlarca kamu çalışanı ve açlık sınırının altında maaşa mahkum edilmiş emeklilerimizin de masasıdır. Bu sebeple hepimiz birlikte mücadele etmeliyiz. Toplamda 2 yıllık %20 eden bir zammın teklifi dahi sendikacılığın artık sebeplerini ortadan kaldıracak boyuttadır.